Herkese selam. <clears throat> Sesim nasıl geliyor bilmiyorum ama çok fazla e, konuşamıyorum çünkü sabahın yedisi ve herkes uyuyor. Yani bir babam hariç, ben hariç herkes uyuyor evde. Onları uyandırmamak için çok yüksek sesle konuşmuyorum. Bugün okulun ilk günü ve okula hazırlanıyorum. Gerçi üstümü giyindim, çantam da dünden hazırdı. Bir kahvaltı yapıp çıkacağım.
Evden çıktım. Ya buralarım da sivilce çıkmış ya. Neyse. Okula doğru yürüyorum şu an. Hava ne sıcak ne soğuk. Normal yani. Ilık gibi. Okula bayağı yaklaştım. Mutluyum yani. Heyecanlı değil de mutluyum daha çok. Her neyse onuncu sınıf oldum. Normalde on bire geçmem gerekiyordu. Bir sene geç başladım. onuncu sınıfa gidiyorum. Her neyse kimler gelmiş, kimler gitmiş. Yeni gelen kişi var mı, yok mu? Kimlerdeyiz hala, onları çok merak ediyorum. Okulun ilk günü geçti. Allah'a şükür. Ee, birkaç tane hocamız değişmiş. Onu öğrenmiş olduk. Ee, üstüne İmam Hatip'e gittiğim için birkaç tane ders daha eklendi. İşte fıkıh, felsefe gibi dersler eklendi. Her neyse ya bir şeyler atıştıracağım. Çünkü akşam antrenmanım var. Biraz da dinleneceğim falan. Ee, ben antrenmandayken annem gelip büyük ihtimalle yemek yerler diye düşünüyorum. Şimdi ben evden çıktım. Bisikletimi alacağım. Bisikletle gideceğim çünkü geç kalıyorum. Geç kalmamak için bisiklette gideceğim. Öyle. Antrenmana yetiştim. sekiz dakika önce yetiştim. Şu anda da e, lavaboya geldim. Şimdi şeye gideceğim. E, yayımı çıkartmaya gideceğim. <clears throat> Benim haberi sesime bir şey oluyor ya. Ee, ablam geliyor. Ablamı biliyorsun, biliyorsunuz. <laughs> Ee, ablamı biliyorsunuz zaten. Daha önceden videolarım gözükmüştü. Ee, ablam geliyor Konya'ya bugün. Ee, gece on ikide. <clears throat> Öyle yani. Ve çok mutluyum şu an. Her neyse. Birkaç gün sonra yarışma varmış da ben katılıp katılmayacağım daha belli değil. Okçuluk yarışması. Katılırsam üçüncü yarışmam olacak. Öyle değil. Markete geldik şu an. Allah.
Ben bu video uzun olur zannediyordum. En az bir yedi sekiz dakika olur zannediyordum ama bayağı kısa oldu. Yani bildiğimiz mini vlog gibi bir şey oldu bu. Evet ya, bunu mini vlog olarak kabul edebiliriz bence. Çünkü bayağı kısa oldu. Aşırı kısa oldu. Her neyse, hani video çekip çekmeyip atmamaktansa bu mini, mini vlog konuşamıyorum. Yayınlamak daha mantıklı. Hem sizi vlogsuz bırakmamış olurum. Her neyse, okulumun ilk gününe gelecek olursak yorucuydu. Bayağı yorucuydu. Bayağı yoruldum. Ee, nasıl yani şöyle söyleyeyim. Ben normalde bu kadar çok fazla yorulmazdım. Ee, ama okulun okul çıkışından iki buçuk saat mi oluyor? Bir buçuk saat mi oluyor? Okul çıkışından iki saat sonra antrenmanım olduğu için okulun ilk gününün üstüne bir de antrenman gelince ben bayağı yoruldum. Ee, bu da zaten e, yorgunluğumun üstüne antrenman gelince e, antrenmanda adam akıllı ok atamadım. Yani attım adam akıllı ama hani güzel olmadı. Yani güzel olmadı dediğim nasıl, ben kendimi nasıl ifade edeceğim size? Yani oklarım güzel gitti ama oklar da çok güzel gitmedi bana göre. Bilmiyorum. Yani bence daha da iyi atabilirdim gibime geliyor ama hani yorgunluğumun üstüne antrenman gelince o kadar da çok fazla iyi atamadım diyeyim, böyle ifade edeyim kendimi. Her neyse, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu dakika ve bu saniyeye kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, kanala abone olmayı ve yorumlar eğer açıksa ben kapatmıyorum. YouTube kendisi kapatıyor. Yorum yapmayı unutmayın.